Merhaba arkadaşlar, bugün elmas bulmaya çalışıyoruz ama maviye dokunamayız. Videomuza başladık. Şimdi biraz odun kıralım. Bu biraz uzun sürecek. Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, taş eşyalarımı da yaptım. Şimdi maden bulmaya gidiyorum. Uzun uğraşlar sonucunda madeni bulmayı başardım ama yanında bir köy var. O yüzden ilk köye gideceğim. Evet, köyden almam gerekenleri aldım. Şimdi demir kırıyorum. Biraz demir kırdım. Şimdi dolaşıyorum. Sonunda elmas buldum. İşte bu be. Hemen kıralım şunu. Evet, sonunda. Ne, bir saniye. Elmas da mavi. Hayır.